Evet selam arkadaşlar. Levrek avına geldik bugün. Önce biraz kuzu denedik. Yalan yok. Kuzu tutamayınca ırmağa döndük. Burada Hasan var.
Merhaba arkadaşlar.
İlmi abi var burada, kaptan. Bakalım aşağı yukarı deneyeceğiz ırmakta. Bize rastgele size keyifli seyirler.
Güzel ya. Basalım şu arada.
Aha of, zıpkın gibi geldi, gördün mü?
Bu neydi? Aha. Aldın. Ah be.
Ah büyük lan, güzel daha boyu.
Hadi be, helal olsun.
Aldı aldı.
Helal olsun. Helal olsun.
Hayal olsun vallahi. Aldı aldı.
Dur sakin. Kamera açık mı?
Açık kamera.
Tamam.
Bak etrafında var, at at.
Of dur.
Ha güzel balık ha.
Aldık aldık. Gel gel.
Güzel balık, kaldırmayabilir.
Al.
Aferin Alperen.
Vallahi güzel balık.
Hadi atalım hemen, gelir bir tane daha.
Göstereceğim kamerayı arkadaşlar. Dur bakalım.
Ama nasıl vurdu?
Evet arkadaşlar şöyle 800 grama yakın bir balık.
Uf, bana vuran da çok sağlamdı yalnız.
Evet. Valla denize çıktık sabah kuzu için. Kuzuyu bulamayınca, hatta yemlik balığı bile bulamayınca ırmağa döndük. Ama ırmakta istediğimizi bulduk. Şöyle göstereyim arkadaşlar, güzel bir levrek. Abi devam.
Aa bak şu köşe güzel baba. Şöyle giriver şu adamın dalgasının hizasına. Şöyle giriver orada.
Aa alamadım. Aa alamadım.
Vallahi.
Aa.
Oo güzel o.
Güzel güzel.
Güzel o.
Heh.
Of be aslanım be, bayağı güzel.
Aslanım be.
Büyük kanka bu.
Bayağı güzel. Sen bana doğru getir, ben kaldım.
Kamera açık mı? Baksana bir, ekrana tıklasana bir.
Açık.
Dur elleme misine, tamam mı?
Of maşallah.
İstiyor istiyor. Elleme.
Bırak. Bırak.
Kanka bekle. Bekle.
Çok iyi ya.
Bekle. Al.
Uf Allah aldık be.
Süpersin be.
Tamam.
Süpersin be.
Bayağı sağlam balık be. Uf. Abi bu hayvanların karnını.
Hakikaten.
Geri baba şey yap.
Evet arkadaşlar, bir tane daha aldık. Bu da 1 kilo yakın bir balık. Güzel. Hava devam.
Rüzgar atıyor lan. Baksana ya.
Alamadı aslında.
Ha.
Aha. Çok büyük, çok. Aha 14 kilo var balıklar. 4 kilo. Oha.
Boş ver, boş ver.
Oo.
Kanka 4 kilo, hiç abartmıyorum hiç.
Hadi inşallah, hadi inşallah. Sessiz olun.
Bakın bakın. Ulan kefal sandım levrek 70 santim var ya. İki tane ha, bir tane değil. Şeyin suyunda bir gözüküyor ya, balığın ikisini de gördüm. Bir alsaydık var ya, bir alsaydık var ya.
Alırız ya.
Nasıl burada ama gördün değil mi? Kuzu gibi.
Sen sahteye koy şunu da.
Allah.
Önde olsaydın görmeme gibi şansın yoktu baba.
Ben şeyi gördüm, dalgayı gördüm, patlatışını gördüm.
Patlatmayı aynen.
Onlar sazlığa girmiştir ya.
O korkuyla. Bilmiyorum o balık sazlığa sığar mı? O da var şimdi de. Ama bir kafa var. Aha, aha.
Hı. Süper.
Aslanım benim be.
Süper.
İndir indir, oltanın ucunu indir.
Küçük ama olsun. Kamera çıkmasa.
Açık.
Açık.
Süper.
Evet, Alperen yine bindirdi.
O kaçan devden sonra
Aa, paket mi olmuş o, ne olmuş? Ha, olmamış. Getir buraya doğru.
hop şöyle güzel porsiyon bir.
Fena değil. Porsiyonluk.
Bez var, bez.
Evet, 30 santim civarı balık arkadaşlar. Güzel. Ama devam. Katanı bir alsaydık var ya. Düşünemiyorum kanka. Elim titriyor ya.
Oğlum bunda falan ne güzel şey yapıyorum ya. Aa, aldım aldım.
Valla.
Aldım.
Adam sırtı çekerek aldı.
Dur bakalım. Güzel balık, yine kötü değil.
Güzel ha.
Yok yok baba. Değil değil.
İnşallah.
Lan.
Çok da küçük değil. Geliyor. Normal porsiyon boyutta.
Duran Koçev atladı ha.
İyi iyi.
Gerçekten mi?
Valla.
Aa.
İyi iyi. Porsiyon.
Dur dur dur. Alper al şöyle.
Dur bir dakika.
Tamam, çıkar çıkar. Kamış esnek olunca.
Fena değil. Porsiyon.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Güzel balık. Hanfish kapan. Ersin Çetin'e selamlar.
O da ha, aynası büyük gördüm ben. Güzel yani.
Güzel bir balık aldık. Karides'e geçince balık yakalanıyormuş. Hanfish.
Aldım.
Aldı mı?
Aferin be.
Aldım vallahi. Oh.
Evet. Şöyle çevireyim hemen Hasan'ı.
Evet arkadaşlar.
Evet, Hasan da aldı.
Geliyor, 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 geliyor. Bak.
Kaçırma.
Hop.
Süper.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
<laughs> At çek at çek, böyle bolluk yok. <laughs> Hadi bakalım.
Şey alalım.
Evet aldı. Aldı mı?
Aldı.
Helal olsun be.
Güzel gibi ha.
Aldın mı?
Aldı aldı.
Hoppa. Evet.
Aa, o güzel.
Yarım kilo yakın. Güzel balık. Limitlerde. Yine yemimiz sunfish zıpır. Ama devam.
Aksiyon veremiyor. Ha, bak. Baba bak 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 bak.
Allah'ım sultanlığı.
Bak bak. Alperen altımız balık dolu.
Altımız balık dolu.
Biliyorum.
Baba geriye gitsene ya.
Abi motoru hiç elleme bence, kaçarlar. Alabilirsek böyle alacağız.
Vallahi altımız balık dolu.
Tasmalayamıyorum balığı. Abi öyle şey ya. Bak burada var ya bir silikon şeyi geçirirse bitti. <laughs> Balık balık balık. Abi sert lrf olması lazım ya. Balığı tasmalayamadım abi bak ya. Hayvan yiyor, balığı tasmalayamadım.
Arkaya atalım bakalım.
Aa, her yer balık var ya.
Aldım.
Aferin.
Uf. Sağlam.
Büyük mü?
Sağlam.
Vallahi sağlam.
Sağlam.
Hakikaten sağlam.
Güzel balık. Hadi Hasan. Pompalama kanka.
Geliyor.
Pompalarsan gider o levrek.
Yok yok şey yapmadan. Boşluk görmeden pompalıyorum. Of valla burada.
Oo, çok güzel.
Of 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 of. Alperen buna bir yardım.
Bekle geleceğim. Tamam.
Adama
Çıkarsın yüzünü. Dur bekle. Bekle.
al şunu hadi.
Bekle. Basmaz herhalde.
Hadi be. Aldı tamamdır.
Süper. Süper.
Bakın arkadaşlar.
Ben göstereceğim. Heh. Evet. Güzel balık. Yem. Hanfish kapan bu sefer. Hasan'a kapan verdim. Güzel. Ama devam.
Allah.
Büyük balık burada bastı işte.
Büyük balık buradaydı abi işte. Dikkat edin bak.
Büyük balığın bastığı yer.
Senin kafayı mı vurdun lan?
Evet.
<laughs> Ben de diyorum kamış niye mi durdu Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
<laughs> Ses de çıkmadı ya.
Git lan, ne çıkmayacak.
<laughs> Kamış niye durdu diyor vallahi yarabbim ya. Hay Allah'ım yarabbim ya. Balık dağılmış ya. Allah. Sağ.
Evet, selamlar arkadaşlar. Avı bitirdik. Yanında Hasan var. Güzel bir av oldu. Güzel balıklar kandırdık. Hanfish zıpır, kapan ve ima pugachevs cobra kullandık. Şöyle göstereyim kısaca. Yani 10 parça falan bir balık aldık. 2 kişiyiz. Toplam 7-8 kilo falan bir balık var. Güzel av oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve kanalıma unutmayınız. Hepinize rastgele görüşmek üzere. Bay bay.